Merhaba arkadaşlar. Gece saatlerinde geldik. Şu an 23.47'de oynayacak olduğumuz hızlı onumuz başlıyor. Bakalım hoşumuza gitti. Bayağı heyecanlı bir oyun oluyor. En azından bir heyecan yapıyor. Çekilişini falan bakıyoruz. Tabii amacımız teşvik değil arkadaşlar. Tamamen eğlence. Hadi başlıyoruz. Yine 4 rakamlı oynadık. 16, 35, 47 ve 56. 23.47'de 50 TL bastık bu sefer. Fazladan gitmeden, bütçemizi sarsmadan bakalım ikramiye gelecek mi? Evet arkadaşlar, çekiliş saatimiz geldi. 10, 9, 8 geri sayım başladı. 16, 35, 47 ve 56 idi sayılarımız. Bakalım neler geliyor. Ekran bozuldu mu? Yok, hayır. 44 yok. 2 maalesef. 19 52 79 3 10. Şu ana kadar bir şey gelmedi. 4 25 39 23. Şu hoşuma gitti. En azından hemen takip edebiliyorsunuz. 31 yok. 48 47'miz var. 53 72 maalesef kuponumuz yattı. 56 bir tane tuttu ama bir tane şu an için vermiyor. Hadi bir tane daha tut bari. 70 yok. Son 66. Ah.
Geçen de
Evet, maalesef kupon gitti. En sevdiğim tarafı biraz heyecan veriyor. Çekilişler anında veriliyor ve tane tane takip edebiliyorsunuz. O çok hoş bir şey. Evet arkadaşlar, tekrar çektik. Şu an 23.52'de çekilecek. 17, 39, 48 ve 72 sayılarımız. Bir 50 TL daha bastık. Bakalım dönüşü ne olacak? Az sonra hep beraber göreceğiz. Çekilişi bekliyoruz. Evet, geri sayım başladı. 17, 39, 48 ve 72 sayılarımız. Bakalım gelecek mi? Çekiliş başlıyor. 10 gelmedi. 73, 72'miz var. 68, 46, 1 yok. 11, 55, 80, 2, 5,
Ne bileyim abi. Bilemesin ya.
4, 20. Şu ana kadar bir tane bile gelmedi. 44 yok. 13, 70, 21, 52, 62. Bari son 3 rakam tut. 76 tutmadı. 65 yok.
Maalesef bitti. Kuponumuzdan bir tane bile isabet etmedi arkadaşlar. Bu kuponumuz da çöp. Evet arkadaşlar, bir tane daha aldık. 17, 27, 35, 79, yine 50 TL bastık. Bakalım bu kuponumuza bir ikramiye gelecek mi? Çekiliş saati 23.57. Hadi bakalım, bol şans bize. Evet, çekiliş başlıyor arkadaşlar. Geri sayım tekrar başladı. 19, 8, 7 gidiyoruz. 17, 27, 35, 79 idi oynamış olduğumuz sayılarımız. Bari bu sefer bir ikramiye yakalayalım. 21 yok. 71 yok. 69, 52, 10, 25, 56, 80. Ne kadar gudumetiz ya. 11, 19, 15, 17 de artık. 38, 46, 31,
Gene geldi.
70,
Şansın var, söylemiyorsun Yüksel'cim.
40,
Bu sefer de gelecek.
bence de 54,
Bir bile yok.
61,
Bir bile yok. Bir bile yok.
74 ve 65.
Bir bile yok galiba.
Maalesef bu kupondan da bir tane ikramiye yakalayamadık. Bakalım ne olacak. Evet arkadaşlar, 12'ye 2 geçe 12'ye 2 geçe çekilecek. 3, 10, 44 ve 76 oynadık. Yine 50 TL bastık. Artık tamam mı devam mı diye buraya bakacağız. Ya bugün şansımız yok ya da gelecek. Hadi bakalım şansımız ne olacak. Çekilişi bekliyoruz. Evet arkadaşlar, geri sayım başladı ve bakıyoruz. Numaralarımızdan gelecek mi? 61 yok. 35
Hep böyle çıkıyor.
2, 3 var. Ah, kenardan kaçtı. 18, 43, 44 var. 78, 8, 14, 10, 10 var, 1 tuttu. Hadi devam et bari. 27,
Hadi 100 lira kurtarmadı.
34, 22, 62,
Üçkağıtçı.
30, 40,
Ne biçim iştir ya?
52, 65,
76.
70, 53 yok. 16, 64. Bir de kaldı arkadaşlar. Bari bir tane daha tutsaydı en azından 100 TL para alırdık falan ya da 50 TL alırdık. Yapacak bir şey yok. Canımız sağ olsun. Evet, 4 sayıları bize biraz şans getirmedi diyerek bu sefer altılı rakam oynadık. 1, 12, 36, 44, 64 ve 72. Bakalım 50 TL bastık. Altılı oynadık. Bir ikramiye gelecek mi? Bu şansı deneyelim. Amacımız eğlenmek arkadaşlar. Para kazanıp kazanmamak hiç sorun değil. Evet, geri sayım başladı. Çekilişlerimiz başlıyor. Altılı rakamımıza bakalım. Gelir mi? 66, 58, 39, 2, birimiz var. 16, 48, 73, 72'miz var. Ah, kenardan kaçtı gene, 7'miz yok. 14, 13, 12'miz var. 28, elimizde şöyle sağa sola tettirmemiş. 38, 21. Şu ana kadar yine bir tane bile isabet yok. Bugün gudumet günümüz, şanssız günümüz belli ki. 47'miz de yok. 50 hiç yok. <laughs> 71, 72'miz var. Ama bayağı kenardan kaçmış yani. Şimdi hakkını vermek lazım. 15. Maalesef kuponumuz boş arkadaşlar. Son bir deneme daha yapacağız. Bakalım ya gelir ya gider. Yani artık bu kuponumuzu da son yapacağız. Ya şansımız yok bugün ya da gelmek istemedi. Gene altılı rakam oynadık. 50 TL bastık. 2, 33, 47, 66, 67 ve 79 oynadık. Bakalım bu kuponumuzu isabet edecek mi? O gece 12'ye 12 geçe çekilecek. Evet, geri sayım başlıyor arkadaşlar. 2, 33, 47, 66, 67 ve 79'du sayılarımız. Son bir saniye ve çekiliş başlıyor. Uçağımız geldi. 40. 2, evet bir de tuttuk. 25, 48, 47'miz var. 75, 13, 21, 19, 30, 37, 28, 64, 32, 33'ümüz var yine kenardan. 46, 47'miz var. Ah. 51, 67 var. 2 oldu. Devam eder mi? 58, 22, 65, 66'mız var. 61. Maalesef 2'de kaldık arkadaşlar. Gene kenardan kaçtı. Bugün şansımız yok demek ki. Demek ki bugün şansımız yokmuş. Buraya kadar diyoruz. Zaten gece de geç saatlere geldi. Daha sonra görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı kalın, bizimle kalın.